Kör bir alıcıyım ben. Kaderin yağverine rüşvet veren. Karanlık neyim bilmem ama aydınlıkla husumetliyim. Bilâhare her bahsin çomak tutanı, garibin kanadıyım ben. Bir serseri yağmur damlasına kafa tutmuşluğumu saymazsam, yazgı bu ya kavgadan rütbeliyim. Bire deli dese rum balıkçı, sözü evlat edinir, çilingir sofrasının hasıyım. O kadar hasır kaplı döşek sevdim ki, uzun süreli cuma günü en son safın uyuyanıyım. Şimdi beri gelin hele, deyin bana ben neyim? Dur, cevabı düşün, aynaya göz kırparken. Söyle, şimdi ben neyim?